Videoya başladık. Herkes videoya hoş gelsin. Bu videoyu ben sunacağım. Şu an hava rüzgarlı, belki de ses gıcırtı yapıyordur. O yüzden çok uzatmayacağım. Drone çekimi yaptım arsayı. Arsamız hemen şu e, diğer tarafta. Biz şu an oraya doğru gösteremiyoruz çünkü Canap amca oraya çeker misin? Orası şey kapanmış. Önünden yol geçiyor. Bu arsa altı dönüm. beş bin sekiz yüz metrekare, yani altı dönüme yakın. beş bin beş dönüm sekiz yüz metrekare diyebiliriz. Akyeni köye, Akyeni köyde diyelim. Hemen köyde şu tarafta Canap amca köyü çeker misin? Şurada da bir tane çiftlik evi yapmışlar. Burası tarla olarak geçiyor. Bu tarlaya şey yapamıyorsunuz. Ee, e, inşaat yapamıyorsunuz ama isterseniz köy evi yapabiliyorsunuz. Ben mimarlık öğrencisiyim. Abim de inşaat mühendisi. İsterseniz kendinize çiftlik halinde hani küçük tarzda bir ev yapabilirsiniz. Buranın fiyatı dört yüz bin T L. Buranın fiyatı dört yüz bin T L ama buranın fiyatı ucuz. Buranın sahibi olan abi Ankara'da kendine ev aldığı için bu arsayı satmak istiyor. Yani ihtiyaçtan dolayı satıyor. Normalde burada böyle büyük arsalar yok. Arsa da burası değil. Canip abi orayı çekiyor ama arsa buranın bir diğer, bu sulak alanın bir yan tarafındaki yer. Yani o su, su var orada ama onun bir diğer yanındaki arsa. Arsa büyük, altı dönüm. Artık burada altı dönüm arsalar az. Olanların da sahipleri zaten satmaz. Akyeni köy burada. Hemen büyük yukarıdaki köyün ismi neydi Canip amca?
Akköy.
Orası da Akköy. Akköy'den sonra Didim'e geçiş yapıyorsunuz. Orada Yeşiltepe var. İşte Didim, Didim'e giden yol var. Bodrum Milas yolu var. Bu yolu takip edince Söke'ye gidiyorsunuz değil mi Canip amca? Söke'ye gidiyorsunuz. İzmir'e gidebilirsiniz. Dönünce D beş yüz yirmi beş karayoluna gittiğinizde Bodrum'a gidebiliyorsunuz. Burası güzel. Buranın çok güzel havası var. Ben drone çekimlerini çektim. Etrafı görünce zaten diyeceksiniz ki maşallah burası çok güzel. Buranın havası da çok güzel. Ben şu an zaten gör, gö-, ince bir kazak var üzerimde. Buranın havası her zaman güzeldir. Burada şu an martıları bile gö- görebiliyorsunuz. Çünkü hani denizde olmasa martılar falan hepsi burada. Çok güzel, ben doğa fotoğrafları da aldım ayrıca kendim için.
Kendim de drone ile kendime güzel böyle fotoğraflar çekip sosyal hesabıma yüklüyorum. Size arsayı tanıttık. Arsanın fiyatı dört yüz bin lira. Çok konuşmayan da bir e, anlamı yok. Benim de yaşım küçük. Sizler de benden büyük insanlarsınız. Bizim YouTube'da, bizim YouTube kanalımızı izleyen insanların yaş ortalaması otuz beşin üstünde. Biz analizlerden bunu görüyoruz. Ee, buranın fiyatı gerçekten ucuz. Yani burada bu fiyata dört yüz bin liraya altı dönüm arsa bulmak, ee, yani bulmak çok zor. Söke Ovası diye geçiyor değil mi burası Canip amca? Ova diye burası geçiyor. İsterseniz kendinize bir çiftlik evi böyle yapabilirsiniz. Hemen yan tarafınızda orada biraz abi hayvancılık yapıyor. Tavuk falan gördük. Hani doğası güzel, etraf güzel, dağları güzel. Türkiye'nin her yeri güzel. Cennet bir vatanda yaşıyoruz. Videoyu izlediğiniz için de size çok teşekkür ederim. Biz çekimi yaptık. Size arsanın da zaten fotoğraflarını koyarlar. Aynı zamanda drone çekimi de yaptık mı tam anlarsınız. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için.